Sese bak ya. Herkese yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün Farming'deyiz. Bir iki haftadır çekmiyordum Farming. Efsane bir harita buldum. Tam benim istediğim bir harita. Biraz tarlaları büyük. Büyük de değil de küçük ekipman kullanacağımız için belki sıkıntı yaşayabiliriz ama sıkıntı değil. Sen sakin. Sen sakinsin, ben sakinim. Harita 10 numara abi. Buyurun. Karşıda bir köy var. Tarlalarımız, mikserci abi gidiyor. Ekipmanlarımızı sıraladım. Tabii tam hepsini şey etmedim. Oğlumuz iş seyahatlerine falan gidiyorum. Evimiz efsane. Nereden çıkıyorduk? Ev 10 numara. Bütün kapılar açılıyor falan. Mutfak falan var. Buyurun. Şuradan nereden çıkalım? Çıkalım şuradan. Kayboldum. Ha şuradan. Buradan da çıkılıyor. Bura nereye gidiyor? Bak burayı görme. Bura misafir odası falan. Ev çok o kadar büyük ki kayboluyor. Ya şu yeşiliyor, şu çok güzel yapmışlar ya. Şöyle bir evimiz var. Evet, yine donlarımız her zamanki gibi asılı. Evimiz 10 numara. Şöyle çiftliği gezdireyim hemen arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz bu arada. Burada bir at şeyimiz var. At meramız var. O ne la? Ana! Adamlar atın gübresini bile yapmışlar. Helal olsun. Çalışmış adamlar. Burası at padoğu büyük ihtimal. Aynen. Ağzı pada var. Toy muydu? Ne tay? Ne toy oğlum? Tay. Toy düzenliyor. Evet. Burada bir... Ha, bura atların yeri. Şurada bir benzin depomuz var. Gıldır gıcık buralara gidiyor. Burada da bir yerimiz var. Bu neymiş? Şöyle ışıkları yakalım. Ha, depo gibi bir yer. Güzel. Mazotlu, gıldır gıcık, alet edevat. Şöyle bir yerlerimiz var. Burada alet edevat tekrar. Burası bir garaj, kapalı garaj herhalde. Burada bir garajlarımız var. Küçük küçük. Burada bir ardiyelerimiz, her şeyimiz var. Ekipmanlarımızı göstereceğim. Şöyle burası büyük bir depo. Ha, buradan çıkılıyormuş. Yine ahırımızı gösterelim. Burası neydi? Heh. Ben burayı görmemiştim. Burada bir yerimiz var. Buradan tavuk alınıyor da tavuk nereye gidiyor bilmiyorum. Evet, ineklerimiz burada. Yine hoş değil, hoş değil, hepsi var. Burada bulamaç tank, bulamaç yerimiz. Evet, ineklerin yeri güzel. Yemi buradan döküyoruz filan. Yani çok hoşuma gitti konumu filan. İneklerin, ahırların biçimi. Domuz ahırı da var da onu kullanmam tabii ki de. Burada bir şeyimiz var, garajımız. Aha, siloyu arıyordum. Silo da buradaymış. Güzel. Şöyle moloz falan döküyor. Şuraya baksana, tarlalarımıza bak. Köy ya, tam bildiğin köy. Bura ne bilmiyorum ama ya.
Eskiden kalma herhalde. Çiftlik 10 numara arkadaşlar. Çok sevdim. Bir özelliği, başka özelliği var mı bilmiyorum. Bir özelliğini daha keşfettim. Bunu da şimdi göstereceğim size. Çiftliğimizin konumu şöyle yukarı çıkayım. Çok güzel. Şöyle. Şurada köy var. Bir şey daha göstereceğim size eğer çalışıyorsa. Evet, ekipmanlar var. Ekipman aklıma geldiği kadarıyla aldım. Eksiği çıkınca illaki tamamlayacağız. 400 bin kadar paramız var. Traktörlerimiz. Massey 698. NEWHOLLAND TD95D. Bir de Renault modu bulmuştum. İnşallah sıkıntı çıkmaz. Robotlarımız Uçarmak, Polatlı, 6 ton Ece, Türk Traktör biçerimiz. Güzel güzel. Şöyle şurada bir gölümüz var. Burası domuz yeri de burayı kullanmam. Burası bizim herhalde. Aynen. Çayır. Çok güzel alan. Harita çok güzel. Bir de şurada bir şey var. Dur az hızlanayım. Malum vaktimiz kısıtlı. Bu arada 2-3 gündür elektrik gidiyor. 10'dan 5'e kadar. Patlıyorum, ters dönüyorum evde yok. Takla atıyorum. Burada vadır vudur vadır vudur çok ses yapıyorlar ya burada. Çadır kurmuşlar buraya. Vallahi ya şimdi yürüyüşe gitmişler, kimse yok. Artı 10 numara arkadaşlar he. Gördüğüm bir özelliği hemen göstereyim. Şöyle ekipmanlarımızı aldık. Traktörlerimiz. Ve Rabbit. Tavşan. Bu ses nereden geliyor? Bu sesi geliyor bir yerden. İnşallah ev taşmıyordur. Evet arkadaşlar, tavşan alabiliyoruz. Tavşan bakabiliyoruz. Bu da güzel. Yemini buradan döküyoruz filan. Bir el arabası şart bize. Ha, tavşan bir tane almıştım zaten. Burada bak. Aha tavşan. Yapmışlar mı bakayım ya. Aynısını yapmışlar vallahi ya. Dur şöyle şeyi kapatayım. Resim çekeyim, belki kullanırım. Lan çekildim mi? Ha, çekmişim. Yeter o kadar. Kutu açalım. Şu an sabahın köründe çekiyorum. Elektrik gittiği için erken kalktım. Erken kalktım. Elektrik gidecek onda. Bugün gidecek mi bilmiyorum ama 2 gündür gidiyor. İnşallah bugün gitmez, giderse çok canım sıkılıyor evde. Bu arada tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Ne yapacağım, neyle başlayacağım da şaşırdım. Her zamanki gibi direkt tarlalarımıza girelim. Nereden gireceğiz bu tarlaya? Önce yolları öğrenmem lazım.
Ha üstten mi gireceğiz? Daha yeni bilmiyoruz yollar arkadaşlar. Şurada tarlamız var da bu tarlaya nereden gireceğiz? Ha buradan. Tamam. Evet arkadaşlar işe başlıyoruz. İnşallah uzun süre burada oluruz. Sıkıntı mıkıntı çıkartmazsa. Bismillah diyoruz. Türk bayrakları da her zaman gibi olduğu yerde yükseklerde. Şunu biraz aşağı edelim. Borusunu takalım. Takılayım zaten. İçine bakalım. Ana bu ne? Şalgam mı lan bu? İçki diyorum ya. İçecek koymuşlar. Modun kim yaptığını bilmiyorum. Büyük ihtimal Cumhur'un modlarından geldi bana. Durmadan mod indiriyor adam. Kim yaptıysa eline koluna sağlık. Vallahi ondan gelme. Ben indirmedim. Gerçi indirdim, girdim de. Evet. Ay Yıldız Mod ekibi. He. Buradan selam olsun. Ay Yıldız Mod ekibi. Güzel yapmışlar. Ulan Cumhur. Allah. Hadi gidelim arkadaşlar. İçerisi karanlık ya. Direksiyon takılı olmadığı için nereden gidiyordum? Şuradan gidiyorum. Direksiyon takılı olmadığı için klavyeyle kullanıyorum. İnşallah uzun soluklu bir şey olur ya. Seri olur. Sabah güneşi gözüme vuruyor camdan göremiyorum önümü de. Bu arada arkadaşlar umarım sizin de hayatınızda her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bizi soracak olursanız şükür de. O portala bir gireyim mi? Ne dersiniz? Bura bayağı büyükmüş ya. Yapabildiğimiz kadar ya. Hadi bismillah. Açalım önce tabi. Ay. Bismillah arkadaşlar. Harmana girdik. Saman toplarken biraz yorulabiliriz. Tarlanın biçiminden dolayı. Yapacak bir şey yok. Toplayacak olan da biziz zaten ya. Yan filmi seçeneği var mı acaba? Filmi eklemişim herhalde ben. Fazla gözükmüyor. Neyse sıkıntı yok. Evet. Harita çok güzel ya. Bilmiyorum daha ne özellikler var. Ekim konusunda falan yabancı şey, lavanta falan, yonca gibi bitkiler ekiliyor mu bilmiyorum. Hep birlikte öğreneceğiz. Keşke direksiyonu taksaydık ya.
Direksiyon takılı da yanda ayarlı değil hem de. En iyisi klavyeyle devam edelim. Buraya ne olmuş? Bu gübre yeri mi lan yoksa? Gübreyi kurması için bırakıyorlar falan ya, ona benziyor ha. Tarla bizim değil tabi. Hakikaten ha. Katı gübreyi buraya gelip dökebiliriz. Neyse biz devam edelim işimize arkadaşlar. Tarla çok büyük ya. Keşke küçük tarlalar olsaydı. Çok büyük abi, bu ne? Biz küçük ekipmanlar aldık. Olmadı tarlaları küçültürüm ya. Bölerim. Küçültürüm. Şöyle fazla ileriye gitmeyelim o zaman. Şuradan keselim tarlayı ya. Gerisini artık işçiye mi veririm, kendim mi yaparım bilmiyorum. Hadi bakalım. Direkt gidelim. Dün haritayı geziyordum. Bir şey gördüm. Bir tarlada biçer çalışıyor. Yanında römork var filan. Çok güzel olmuş. Keşke her tarlada olsa. Onu da birazdan gösteririm. Direksiyon doğru değil mi? Bakayım tekerlere. Doğru doğru. Evet, tarlada bildiğin çalışıyor adamlar ya. Onu da gösteririm birazdan. Ben bir resim çekeyim geleyim arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Saat kaç? 8 küsür. Ama şey yapmam lazım. Ona kadar çekeriz de onda inşallah gitmez ya bugün. Haber de vermiyorlar ya. Birkaç tane mod eklemişim. Bunları kaldıracağım. Sıkıntı yaratabiliyor. Devam edelim. Yemeğe çağırdılar arkadaşlar. Videomuz 11 dakika olmuş. 7 dakikamız var. Ne hemen bitti ya. Bu arada umarım okul tatiliniz iyi gidiyordur. Gerçi çoğu arkadaşımız gençler bir yerlerde falan çalışıp açlık çıkartmaya çalışıyor. Vallahi günümüzde zor ya. Allah yardımcımız olsun. Yapacak bir şey yok. Bu tarlaları ben bölerim küçük küçük düzgün bir şekilde. Kocaman tarlayla zaten tek başıma uğraşamam. Böyle farming'de ne varsa hepsini yapacağız inşallah bu şeyde, bu map'te.
Bunu işçiye versem nasıl yapar acaba? Hadi deneyelim. İnşallah kesin bozacak da. Bilmiyorum artık. Moralim bozulmasın, ben burayı görmek istemiyorum. Dünkü gittiğim yere gidelim. Bakalım hala oradalar mı? Kemerlerinizi takın, uçuşa geçiyor. Aynaya bakmasam böyle olur. Az daha çarptık ya lan. Ana bu o makine var. Neredeydi o? Bir gidelim bakalım. Böyle haritanın sınırında bir yerdeydi. İnşallah bir daha çalışıyordu. Çok güzel bir görüntüydü vallahi. Aynen aynen, bak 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 bak. Bir şey nerede? Aha. Gördünüz mü? Adamlar hasat yapıyor ya. Vay be. Şöyle yukarı çıkayım. Adamlar hasat yapıyor ya. Pent almışlar. Uş. Dorsaya bak, o dorseyi nasıl çekiyor ya. Adamlar çalışıyor abi. Tekere dönmese de çalışıyor. Adamlar yapmış. Karşı köy. Bakayım. Görebiliyor mu birilerini? Camda biri mi valla? Vay be. Harita güzel arkadaşlar. Aralarda küçük küçük böleceğim. Yapmaya çalışacağım. Burada ne var? Her yer çadır abi. Burası göçebe ev. Burası Yörüklerin evi mi? Neresi? Oo. Aa, bisiklete bak lan. BMX mi la yoksa? Adamlar beni dövecek, kamplarına girmiş. Geri dönelim arkadaşlar. Hep bir romak alıp gidelim ya bari. Şu mavi yok mu şu? Hatta masaya ayıp olmasa NEWHOLLAND alayım. Bunlar şeye çekeceğim. Garaja çekeceğim da. Videoda göstermek için hepsini çıkarttım. Şu yok mu şu? Kim yaptıysa eline koluna sağlık. Raglan Nur'dan aldıydık. Paylaşmışlar. Şöyle romorkumuzda hadi. Bak bak o. Drift de yapıyor ha. Güzel traktör güzel. Umarım sesimde falan sıkıntı yoktur ya. Hadi gidelim, römorkumuzu aldık. Hadi bakalım.
Lan klavye oynayınca böyle oluyor işte. Allah, bir şey yok, bir şey yok. Adam ne yapmış abi? Düzlemiş buraya ha. Nasıl? Buradan çıkıp oraya nasıl gitti acaba? Traktöre bak be. Şöyle kapısını açayım da. Adam ne yapıyor? Doldu mu? Ha, Lan tam zamanda gelmişim ha. Dur şu kapıyı kapatayım. Tozdan niye kapatamıyorum? Dışarıda mı kapatacağım kendi kapımı? Evet, böyleymiş. Tarlaya giremedik. Tahribat açık. Şöyle yapalım. Ne yapalım? Ben geleceğim. Sese bak sese. Şöyle dursun, ben ayarlayayım bari. Abicim az hemen gel. Abla hemen geliyor. Şimdi acemi traktörü alır gider. Diyormuşum ha, ben traktöre vuruyormuşum. Ah. Böyle bir saat aksa ya. Bak çizmeleri de buraya bırakmış ya. Vay. Videomuz bitmek üzere zaten arkadaşlar. 3 dakika falan kaldı. Bu arada kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz. Takılıyoruz işte kendi aramızda. Bakalım. Bunu vereceğim işçiye. Ne kadar devam ederse artık. Bunun tonajı ne kadar acaba ya? Kendine bir yol çizmiş düzgün. Şuraya getireyim aynı şekilde. Aha. Kadına laf atarsın. Kendin vurursun traktöre. Abla sen mi geldin? Abla üstünü değiştirmiş ablamız. Traktörü çekelim şuradan. Ha, 6,5 ton alıyormuş. Traktöre baksana abi ya. Tavuk yeri var mıydı onu göremedim. Bu burada dursun. Çok güzel ya. Dur hatta şunu da resmini çekeyim arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Videomuzu bitirelim. Abo. Şey modu açık. Hasar modu bak. Oy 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 oy. Üf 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 üf. Tam istediğim şey.
Tarlayı mahvediyor ya. Aman sabana falan girmeyelim. Aman aman. Baksana. Sese bak ya. Lan ben böyle geri geri gidemezdim. Ne oldu bana? Vallahi traktör çok güzel ya. Tarlayı mahvettik ya. Şöyle gölgeye çekelim. Videomuz bitmiş bile arkadaşlar. Lan ben yakınlaş ha. Şöyle binelim içerimize. Şey var mı acaba? Yok değil mi? Aynen yok. Evet arkadaşlar. Bizden buraya kadar güzel bir map. Umarım uzun süre devam ederiz. Kanalımıza abone olmayı tekrardan kusura bakmayın sık söyledim. Hakkını helal edin. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abla dön de videoyu bitirelim. Dön dön. Dön abla dön. Heh. Ağırdı herhalde biraz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.